Duruş egzersizleri. Ayna karşısında dik olarak durun. Kollarınızı yana sarkıtın. Derin nefes alarak omuzlarınızı bana ne der gibi yukarı kaldırın. Üçe kadar sayıp nefes vererek omuzlarınızı aşağı indirin. Ellerinizi arkada kuyruk sokumu hizasında birleştirin. Omuzlarınızı geriye çekin. Bu pozisyonda üçe kadar sayın. Kaslarınızı gevşetin. Yüzünüzü bir duvar köşesine dönün. Sırtınız dik pozisyonda, dirsekleriniz doksan derece bükülüyken kollarınızı omuz hizasında kaldırarak duvara koyun. Gövde ağırlığınızı duvara yaslanın. Vücudunuzu duvara doğru esnetin. İçinizden beşe kadar sayın. İlk pozisyonunuza geri dönün. Ufak bir sırt çantası taşıyarak gün içinde kısa yürüyüşler yapın.